Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, Rahman, Rahim olan Allah'a aittir. Salatü selam olsun Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Selam olsun Hazreti Adem'den bugüne kadar tağutları reddeden muvahhid Müslümanlara. Evet kardeşler, Ramazan orucunun farziyeti ile alakalı Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 183. ayette şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere yazıldığı, farz kılındığı gibi sizin üzerinize de yazıldı. Takva sahibi olasınız diye. Bu ayet kelime ve Kur'an'da bazı ayetlere baktığımız zaman kardeşler, Allah Azze ve Celle mesela bu oruç ayetinde olduğu gibi bazı meselelere Mekke'deki müşriklerin yaşamış olduğu, o toplumun yaşamış olduğu hayatlarının içerisinde birçok mesele din olarak veyahut da örf olarak hayatlarında vardı. Yani her zaman söylediğimiz gibi bu Mekke'deki genel anlamıyla bu müşrikler dinsiz değillerdi. Zaten adı üstünde müşrik, Allah'a şirk koşan, Allah'a ortak koşan demek. Allah'ı inkar eden, Allah'ı yok sayan demek değildir. Onun için bu müşriklerin bazı hayatlarındaki var olan şeyi veyahut da kitap ehli olan insanların Kur'an'dan önce Tevrat'a, Zebur'a, İncil'e inanmış, Muhammed Aleyhisselam'dan önce İsa Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, işte İbrahim Aleyhisselam'a inanmış, o Rasullere inanmış olan insanlara ya hayatlarında var olanı tamamen değiştiriyordu Kur'an-ı Kerim, Allah Azze ve Celle veyahut da düzenleme getiriyordu. Mesela bu ayet kelimeye de baktığımız zaman oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi, yazıldığı gibi size de farz kılındı diyor. Demek ki oruç ibadeti Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu şeriatta, İslam dini olarak getirmiş olduğu şeriatta değil, daha önceki ümmetlerde de olduğunu çok açık bir şekilde bu ayetten anlıyoruz. Bu ayet kelimenin tefsirlerine baktığımız zaman müfessirler bu ayeti şöyle gündeme getirmişler. Hemen hemen piyasada ne kadar Kur'an'ı açıklayan tefsir kitapları varsa hemen hemen hepsinde geçer. İşte Hristiyanlar oruç tutuyorlardı. Oruç tutarlarken Bir yerde işte bir rahipleri, papazları hastalanmış, o iyileşsin diye adakta bulunuyorlar. İşte biz Ramazan ayına 10 gün daha ilave yapacağız. Allah Azze ve Celle bu bizim liderimizi, önderimizi iyileştirirse işte oruca 10 gün daha ilave yapacağız. O papaz, o liderleri iyileşince oruç, Ramazan ayındaki o orucu 40 güne çıkardılar. Başta İmam Kurtubi olmak üzere tefsir kitaplarında bu ayetin yorumları bu şekilde gündeme geliyor. Daha sonra, daha ileriye doğru, şimdi bir şeyi bozmaya başlayınca kardeşler, bu bizim için de geçerlidir, bütün müminler için de geçerlidir. Bir şeyi küçültmeye, bir şeyi bozmaya başladığında onun sonu yoktur, onun sınırı yok, sonu gelmez. Yani bir insan mesela günah işleme meselesinde de acele etmezse, tövbe edip de hemen o günahı terk etmezse, yarın terk ederim, bir gün terk ederim, bundan bir şey olmaz, şundan da bir şey olmaz. Allah korusun bu Hristiyanların oruç ibadetini ilave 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 değiştirmeye, iyi bir niyetle değiştirmeye başladıkları gibi Müslümanda da Allah korusun o isyanlar, o fısk ve o günahlar küfre kadar gider. Allah muhafaza. İlerleyen zamanlarda da şöyle yapmışlar. Madem ki Allah Azze ve Celle senenin bir ayını bize oruç tutmayı farz kıldı, oruç tutmamızı istiyor. O zaman biz yazın uzun günlerde çok bunalıyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz vesaire. İşte çocuk çoluğumuza rızık temin ediyoruz falan filan neyse. İşte biz bunu sadece yaz ayına değil de sadece kış ayında tutalım. Yani küçük bir değişiklik yapalım. Allah Azze ve Celle'nin emrine yine itaat etmekle beraber küçük bir değişiklik yapalım. Ne yapalım? Kışın kısa günlerde tutalım. Böyle ifadeler de var tefsir kitaplarında. Bu şekliyle de bozulduğunu söylüyorlar. Demin başka bir sohbetimde sizlere bahsettiğim gibi, yani nasıl ki bugünkü Müslümanım diyen insanlar oruç ibadetini yaparken yanında bir sürü bidatlar, hurafeler gündeme getiriyorlar. Bir sürü fıskla beraber meseleleri hayatlarına tatbik ediyorlar. İşte aynen bu Hristiyanlara da benzeme olarak da Allah korusun değerlendirilebilir. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam bir rivayetlerinde şöyle buyuruyor. İslam 5 temel esas üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan ayı orucu tutmak ve hac etmek. Hacca gitmek. Demek ki Bakara suresi 183. ayet kelime ve Muhammed Aleyhisselam'dan gelen bu rivayete göre Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Farz-ı ayındır. Hasta olmayanlara, yolcu olmayanlara, köle olmayanlara vesaire. Bir sürü teferruatı var. Onlar ayrı bir konu, fıkhi meseleler. Yani burada bu ayet kelimeden ve hadis-i şeriften anlıyoruz ki hiç ihtilafsız Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Ancak bu Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın gündeme getirmiş olduğu bu rivayetten almamız gereken, öncelikle almamız gereken bir mesaj var kardeşler. Dikkat ederseniz bu beş temel esası sayarken, gündeme getirirken Muhammed Aleyhisselam birinci şartı Allah'tan başka ilah olmadığına diyor. Yani Allah'tan başka ilah hayatına tatbik ederse bir insan, yani ilah ne demekti? Kanun koyan demekti. Kanun koyucu demekti. Tapılan en yüce mabut, tapılan en yüce varlık, sadece ibadet meseleleri, itikat meseleleri gündeme geldiğinde sadece sözü dinlenilen en yüce varlık demek olduğu gündeme gelebilir. İlah meselesi, ilahın manaları. Yani niye bunu gündeme getirdik? Allah Azze ve Celle'nin ilahlığını, otoritesini, hüküm koyuculuğunu, yalnızca ona itaat edilmesi gerektiğini bu şekliyle iman etmedikten sonra o diğer beş temel eserin o diğer temelleri, yani zekat, oruç, hac etmek, ümreye gitmek veyahut da nasıl ibadet yaparsa yapsın, hiçbirisinin kabul edilmeyeceğini bu rivayetten de anlaşılıyor. Bu rivayetten anlıyoruz kardeşler. Onun için öncelikle Allah Azze ve Celle'nin ilahlık meselesini, Allah Azze ve Celle'ye kulluk meselesini çok iyi bir şekilde, eksiksiz bir şekilde gündeme getirmemiz gerektiğini anlıyoruz. Yine Allah Azze ve Celle Bakara suresi 185. ayette o Ramazan ayı ki Kur'an onda indirilmiştir. O Kur'an insanları hidayete erdirmek, doğru yolu, hak ile batılı ayırt eden hükümleri açıklamak üzere indirilmiştir. Sizden her kim bu aya erişirse orucunu tutsun. Kim de hastalanır veya yolculukta olursa o günler sayısınca diğer günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, güçlük istemez. Ta ki böylelikle o sayılı günleri tamamlayasınız. Sizi hidayete erdirdiğine karşılık Allah'ı yüceltiniz ve ta ki şükredesiniz. Evet kardeşler, burada da Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğinden bahsediyor. Bu yönüyle bütün hemen hemen sohbetlerimizde Kur'an'ın anlamıyla ilgili, Kur'an'ı anlama yönüyle ilgili çok gündem yapıyoruz. Çok meseleleri gündeme getiriyoruz. Hiç değilse gelin bu Ramazan ayında Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı nasıl anlamışsa, Allah'tan gelen bu vahyi nasıl anlamış, hayatına tatbik etmişse, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın etrafındaki o yüzlerce binlerce sahabesi, ashabı nasıl Kur'an'ı Allah'tan geldiği, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında tatbik ettiği gibi gündeme getirmişse, sahabeden günümüze kadar Kur'an'ı, sünneti, Resulullah'ı ve Resulullah'ın etrafındaki tabir caizse her biri birer ayaklı Kur'an olmuşçasına Kur'an'ı hayatlarına tatbik etmişler. O yönüyle biz de değerlendirerek gelin bu sene Ramazan ayında Kur'an'ı üzerimize yeni nazil oluyormuş gibi, gökten yeryüzüne bize yeni iniyormuş gibi şu kitabımızı, şu Kur'an'ımızı anlayarak okuyalım ve hayatımıza Allah'ın istediği gibi Resulullah'ın sünnetine uygun bir şekilde hayatımızda tatbik edelim. Yok değilse ki bu Ramazan ayında da 7'den 70'e mukabelelerde koltuk altında Kur'anlarla beraber camiler, dernekler, efendim bazı evlerimiz dolup taşacak. Yine bu Ramazan ayında Kur'an yeryüzünün bütün beldelerinde gündem olacak. Ancak bu yapmış olduğum tarife göre değil de insanların heva ve heveslerini tatmin etmek yönüyle Kur'an gündeme geliyor. Yani bakıyorsunuz kadında Kur'an'a uymayan, kadının koltuğunun altında genç veya yaşlı fark etmez, koltuğunun altında Kur'an koşa koşa mukabeleye gidiyor. Ya camiye gidiyor, ya bir dergaha gidiyor, ya bir derneğe gidiyor, ya bir evde toplaşmışlar oraya gidiyor vesaire. Ama bakıyorsun ki okumuş olduğu Kur'an'da Nur suresini geçecek. Nur suresi 31. ayet kelimeyi okuyacak veya dinleyecek. Ahzab suresi 59. ayet kelimeyi okuyacak veya dinleyecek. Nur suresi 60-61. ayeti okuyacak veya dinleyecek. Niye bu ayetlerden örnek verdim kardeşler? Çünkü koltuğunun altına almış koşa koşa giden o kadında okuyacak olduğu veyahut da dinleyecek olduğu o ayetlerin esamesi yok. Nur suresindeki Allah Azze ve Celle'nin tarif ettiği bir örtü yok. Ahzab suresindeki tarif ettiği o hüküm yok.
Nur suresinin 60. ayetindeki tarif ettiği o ölçü yok kardeşler. Veyahut da bakıyorsunuz bir adam sarıklı, sakallı, cübbeli fark etmez. Yine Kur'an'ı koltuğunun altına almış koşa koşa gidiyor. O Kur'an'ın içerisinde Allah Azze ve Celle faizi kökten kaldırdığına, faizi en büyük haram olarak anlattığına şahit oluyor. Ama bakıyorsun adam az sıkıştığında bütün bankaların kuyruğunda adamı görebiliyorsunuz. Peki okuduğu Kur'an niye bu insanlara yön vermiyor? Niye bu insanların hayatına müdahil olmuyor? Çünkü sadece Kur'an'ı lafız olarak okuyorlar. Kur'an'ın anlamından ve Kur'an'ın hükümlerinden haberdar değiller, haberleri yok. Onun için yine o yorumu yapıyorum. Kardeşler, gelin şu Kur'an'ı gerçek yönüyle anlayarak ve hayatımıza o yönüyle tatbik edelim diyoruz. Yine başka rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. Oruç bir kalkandır. Oruçlu kimse kötü söz söylemesin ve cahillik yapmasın. Yani cahiliyet fiillerinden bir şey yapmasın. Eğer birisi kendisiyle dövüşmeye yahut sövüşmeye girişirse ona iki defa ben oruçluyum desin. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlu ağzın kokusu Yüce Allah katında mis kokusundan daha temizdir. Allah Azze ve Celle oruçlu kimse benim için yemesini, içmesini, cinsi arzularını terk eder. Oruç doğrudan doğruya bana edilen riya karışmayan bir ibadettir. Oruç onun ecrini de doğrudan doğruya ben veririm. Halbuki diğer güzel amellerin hepsi 10 misliyle ödenir diye buyuruyor Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam. Bu hadis-i şerife baktığımız zaman kardeşler, tartışacağı zaman veyahut da bir kavga, bir gürültü gündeme getireceği zaman ben oruçluyum desin diyor ya. Bu fıkhi mesele olduğundan dolayı fıkıh kitaplarına baktığımız zaman veyahut da bu hadisin Sahih Müslim'in şerhinde Ahmet Davutoğlu bu hadis-i şerife şöyle yorumlar getirmiş. Mesela bir insan nafile oruç da tutabilir. Pazartesi, perşembe oruçları veyahut da her aydan 3 gün oruç tutabilir. Bu orucu tutarken eğer biriyle tartışmaya girerse, bir kavga ortamı oluşursa içinden niyet etsin diyor. Çünkü nafile ibadetler gizli olması lazım. İçinden niyet etsin. Bazı alimler farz olan oruç için de içinden geçirsin diyor. Yani kavga etmeme yönüyle hareket etsin. Kişi ne kadar ona vurursa, vurmaya kalkarsa kalksın, sövmeye kalkarsa efendim kalksın, uzak dursun diyor. Tabii ki burada nefsi müdafaa olmasın, anlaşılmasın. Yani oruç tutuyorum diye efendim dayak yesin veyahut da hakaret yesin veyahut da küfür yesin anlamı çıkmaz burada. Burada mesela aslında anlaşılıyor.
Bazı alimler de farz olan oruç için kavga ortamı oluşacağı zaman veyahut da birileriyle tartışma meselesi gündeme geleceği zaman desin kardeşim bak mübarek bir aydayız. Ben oruçluyum. Gel orucumuza zarar vermeyelim, orucumuzu zedelemeyelim. Hatta bu rivayeti de gündeme getirir. Bak işte eğer sen de Müslümansan Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam bak böyle söylüyor, böyle söylüyor, böyle söylüyor diye efendim ne yapar kişi? Hem karşındaki insanın günah işlememesine vesile olur, hem de kendisini günah işlemekten kurtarmış olur. Aslında bu mesele Ramazan ayında kavgadan kaçmak, Ramazan ayında insanlarla kötü olmaktan kaçmak meselesi olarak değerlendirilmemesi lazım. Yoksa eğer bir kavga gürültü gündeme geldiğinde Müslüman Ramazan ayında bu rivayete göre ben oruçluyum deyip kavgadan kaçması gerektiğini anlıyorsak, Ramazan ayının dışında bütün günlerde, bütün haftalarda, bütün aylarda da Müslüman kimliğini ortaya koyacak. Bak kardeşim ben Müslümanım, ben kavga etmek istemiyorum, ben tartışmak istemiyorum, ben insanlarla kötü kötü olmak istemiyorum. İnsanların dini, rengi, ırkı, inancı ne olursa olsun fark etmez. Ben hiçbir insanla kötü olmak istemiyorum diyerek kavgadan uzak durması ve kendisini uzak tutmasıyla beraber etrafındaki insanlara da bu yönüyle efendim gündeme getirmesi gerektiğini anlıyoruz. Yok değilse dediğim gibi sadece Ramazan ayında değil. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Her kim yalan söylemeyi, yalanla amel etmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına Allah Azze ve Celle'nin hiçbir ihtiyacı yoktur. Başka rivayette Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Nice oruçlu insanlar vardır ki orucundan kendisine aç kalmaktan başka bir şey yoktur. Ve gece namazına kalkan nice insanlar vardır ki kalkışından kendisine uykusuzluktan başka bir şey hasıl olmaz. Demek ki kardeşler, ibadeti Allah'ın istediği şekliyle gündeme getirmek önemli. Yoksa örfi olarak yapılan ibadetler, efendim işte insanlar görsün diye yapılan ibadetler, işte bedenin alışkanlığından dolayı yapılan ibadetler, namaz olsun, oruç olsun, bütün ibadetler böyledir kardeşler. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle'nin bizim yapmış olduğumuz ibadetlere ihtiyacı olmayışı bu rivayetlerden daha da net anlaşılıyor. Şöyle bir soru sorulabilir. İnsanın şuursuzca yaptığı ibadetlere mi Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı yok? Veyahut da şuurlu bir şekilde, takvalı bir şekilde Efendim bütün ahlaki gerektiren şeylere uyarak yapılan ibadetlere Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı mı var? Yok. Allah Azze ve Celle'nin hiçbir şekilde kullarının yapmış olduğu ibadetlere ihtiyacı yok. Burada şu anlamı çıkarmamız lazım. Allah Azze ve Celle'nin kabul ettikleri, gündeme getirdikleri ibadetler, sırf kendi rızası için yapılan ibadetler, Allah'ın isteğine, Allah'ın kitabına, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetlerine uygun olarak yapılan ibadetler veyahut da bunun dışında gösteriş için, kibir için, riya için, falanca görsün, filanca görsün diye yapılan ibadetleri ikiye ayırıyoruz. Yani ne anlaşılıyor o zaman? Allah Azze ve Celle'nin kabul ettiği, gündeme getirdiği ibadetler, kabul etmediği, Allah muhafaza bir paçavra gibi insanların, hatta Müslümanların yüzüne geri çevrilip reddedileceği ibadetler. Rabbim bütün müminleri bu yönüyle yapılan ibadetlerden uzak eylesin. Allah'a sırf kendi rızası için yapılan ibadetleri bütün müminlere nasip eylesin. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar bukağılanır, ayağına kelepçe takılır. Sahih Müslim'de geçen bu rivayette kardeşler baktığımız zaman yani şöyle anlaşılıyor. Sanki Ramazan ayında şeytan tatile çıkıyor. Yani Müslümanlarla hiç uğraşmıyor. Müslümanlara günah işletmiyor. Böyle değil. Şeytanların tatili, şeytanların ara vermesi yok kardeşler. Şeytan kıyamete kadar insanları azdırma için çeşitli yollara müracaat eden bir varlıktır. Yani şeytanın hileleri, şeytanın yolları bitmez. Ramazan ayında da şeytan insanları kandırır. Ramazan ayında bu rivayetten ne anlamamız gerekiyor kardeşler? Ne anlaşılıyor? Ramazan ayında yeryüzünde ibadetler çoğaldığından, yeryüzündeki samimi veya samimiyetsiz, ihlaslı veya ihlassız Allah Azze ve Celle'nin dini tam anlamıyla gündeme geldiğinden, Kur'an gündeme geldiğinden, efendim, ibadetler çoğaltıldığından dolayı şeytanın çalışma alanı biraz daralıyor. Yoksa şeytan komple ayağına kelepçe vurulmaz. Yoksa cennetin kapıları tam ardınca bütün günahkarlara, bütün kafirlere, bütün müşriklere açılmaz. Bu yönüyle değerlendirdiğimizde şeytanın çalışma alanı daralır. Rahmet ayı olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle belki günahkar olan müminlerin günahlarını bağışlar, günahlarını affeder. Kabirde azap çektirmez Ramazan ayında. Cehennemde efendim azap çektirmez. Cehennemdeki azapları hafifletebilir. Yani Allah Azze ve Celle'nin rahmeti Ramazan ayında daha çok gündeme gelir diye değerlendirmemiz gerekir ve bu şekilde anlamamız gerekir.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ale zalimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.